Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. PES Yayınları'nın Problemler Kampı kitabından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Ee, biraz hem mantığını vererek hem nereden geldiğini anlatarak yorumlamaya çalışalım arkadaşlar. altı kişilik bir grupta herkes arkadaşlarının yaşlarını topluyor. Bu toplamların oluşturduğu küme aşağıda verilmiştir. Buna göre aynı yaşta olan iki kişinin yaşları toplamı kaçtır diye sorulmuş. Neden aynı yaşta olan iki kişi diyor? Dikkat ediyorsanız burada altı kişilik bir grup var. Herkes kendisi hariç arkadaşlarının yaşlarını topladığında, eğer herkesin yaşları farklı olsaydı altı farklı toplamın bulunması gerekirdi. Yani bizim oluşturacağımız bu toplamlar kümesinin altı elemanlı olması gerekirdi. Ama baktığımızda biz burada kümemizin beş elemanlı olduğunu görüyoruz. Belli ki iki arkadaşın yaşı aynı ki onlar kendi dışında diğer arkadaşların yaşlarını topladığında aynı toplama ulaşıyorlar. Örneğin ikisi de otuz iki buluyor. Dolayısıyla otuz iki ile biz kümeye yazarken bir kere yazdığımızdan burada altı değil de beş eleman gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani buradaki altı arkadaşın bulacağı toplamlar bize aslında altı farklı toplam vermesi gerekirken iki kişinin yaşı aynı olduğu için beş farklı toplamın geleceğini görüyoruz. Ama burada yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki varsa e, altıncı sayıda bunlardan biri gelecektir. Ona da biz x demiş olalım. Bu x'in bunlardan biri geleceğini de söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşların yaşlarını A, B, C, D, E ve F olarak almış olalım. Örneğin yaşı A olan kendi dışında şu beş arkadaşını toplayacak. Yani B'yi, C'yi, D'yi, E'yi ve F'yi toplayacak. Mesela bu toplamı kaç bulmuş olacak arkadaşlar? yirmi sekiz bulmuş olacak. Yaşı B olan kendi haricinde A'yı, C'yi, D'yi, E'yi ve F'yi toplayacak. Bu toplamı yirmi dokuz bulacak. Tek tek yazmamıza gerek yok ama olayı anlamak adına yazalım. Benzeri çıktığında sizin tek tek yazmanıza gerek olmadığını söyleyelim. Yaşı C olan A artı B artı D artı E artı F'yi toplasın. Bunu otuz bulmuş olsun. Yaşı D olan A artı B artı C artı ne yapacak arkadaşlar? E artı F'yi toplayacak. Bunu otuz bir bulacak. Yaşı E olan arkadaşlar A artı B artı C artı D artı F'yi toplayıp bunu otuz iki bulacak. Yaşı F olan da A artı B artı C artı D artı E'yi toplayıp bunu X bulmuş olsun. X bunlardan biri, bunu unutmayın. Buradaki iki kişinin yaşı da aynı. Hangisi aynı onu bilmiyoruz. Aslında aynıları E ve F gibi seçip F'nin yerine E de yazabilirdik. Ama buradan ilerlemek daha rahat olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın biz burada taraf tarafa toplarsak bunları arkadaşlar. Şimdi burada mesela A burada yok ama her bir toplamda var bunun dışında. Demek ki beş tane A gelecektir. B'miz burada yok ama bunun dışındaki her bir toplamda olduğu için beş tane B gelir. Aynı mantıkla beş tane C, beş tane D, beş tane E ve beş tane F'nin geldiğini görüyoruz. Biz burayı beş parantezine alırsak burası A artı B, F'ye kadar olan toplam gelecektir. Karşı tarafta yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki artı x gelir. Bakın şunlar aritmetik gitmiş arkadaşlar. Ortanca otuz, terim sayısı beş, otuz kere beşten yüz elli gelir.
Bir de buna x'i ekleyeceğiz. Demek ki beş çarpı A artı B artı nokta nokta F toplamı yüz elli artı x'e eşit olmalı. Yaşlardan bahsettiğimiz için her bir yaş tam sayı gelecektir. Yani şurası beş çarpı bir tam sayıdan beşin katı olan bir sayıdır. E yüz elli de beşin katı olduğuna göre bu toplamın beşin katı olması için x'in de beşin katı olan bir sayı gelmesi gerekir arkadaşlar. X şuradaki beş sayıdan biriydi. Burada beşin katı olan sadece otuz olduğu için şuradaki x'in yerine otuz yazmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Bu durumda yüz elli artı otuzdan buradaki toplam bize yüz sekseni verir. Yani altı arkadaşın yaşları toplamını beş ile çarptığımda yüz seksene ulaşmamız gerekir. Bu da bize A artı B artı C artı D artı E artı F'yi yüz seksen bölü beşten otuz altı olarak vermiş olacaktır arkadaşlar. O zaman altı arkadaşın yaşları toplamını bulduk. Bunlardan B, C, D, E, F'nin toplamı yirmi sekiz ise bence A'mız sekiz olmalı ki buradaki beşini A'yı da eklediğimizde yirmi sekiz artı sekizden otuz altıya ulaşmış olalım. Aynı mantıkla A, C, D, E, F toplamı yirmi dokuz ise B'miz de yedi olmalı ki yirmi dokuza yedi eklediğimizde otuz altıya ulaşalım. Aynı mantıkla C'mizin otuz altı eksi otuzdan altı, D'mizin arkadaşlar otuz altı eksi otuz birden beş, E'mizin de otuz altı eksi otuz ikiden kaç gelmesi gerekir? dört gelmesi gerekir. E hepsinin toplamı otuz altı, burada sadece F eksik arkadaşlar. Buranın toplamı da altı kere beşten otuz yapar. otuz altı yapmak için F'ye altı vermemiz gerekir. Demek ki burada arkadaşların yaşları dört, beş, altı, yedi, sekiz ve yine altıymış. Yani yaşları birbirine eşit olan iki arkadaş altı yaşlarındaki iki arkadaşmış diyebiliriz arkadaşlar. Bize aynı yaşta olan iki kişinin yaşları toplamı sorulduğu için doğru cevap altı artı altıdan on iki gelmelidir. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur. Burada tek tek hepsini yazmamıza gerek yok ama aklınızda oluşsun diye ben böyle yazmak istedim arkadaşlar. Burada ikisinin yaşları toplamı sorulmayıp bir tanesinin yaşı sorulabilirdi. Hepsi olabilirdi. Mesela burada şu aklımızda kalsın. altı kişilik bir grupta herkes kendisi hariç diğerlerini verdiğinde bunların toplamında herkes beş kere bulunuyor. Eğer on kişilik bir grup olup oluşup da bu işlem yapılsaydı herkes bu toplamda dokuz kere bulunacaktı. on beş kişilik bir grup olsaydı herkes bu toplamda on dört kere bulunmuş olacaktı. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Aklınızda kalabilir. Umarım bu yöntem yol gösterici olmuştur arkadaşlar.